Değerli velilerimiz, ödevleri yüklerken sorun yaşamamanız için size bir örnek video hazırladım. Öncelikle E B A uygulamamıza giriş yapıyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra üç çizgiye tıklıyoruz. Ardından çalışmalarım sekmesine, oradan da sözlü ve yazılı çalışmalara tıklıyoruz. En alt kısma indiğimizde orada son iki ödevimizi görüyoruz. Başlangıç ve bitiş tarihleri yazıyor. Mesela İngilizce defterine yazma ödevi sayfa bir. Birinci sayfayı yazdıktan sonra bu ödev kısmına tıklıyoruz. Dosya ekle diyoruz. Kameradan yükleme yapabiliriz. Öğrencimizin ödevinin resmini çekip ardından tamam diyoruz. Ve bu sayfayı sisteme bu şekilde yüklemiş oluyoruz. Kaydet butonuna basmayı ihmal etmememiz gerekiyor. Kaydet butonuna bastığınız zaman işlem gerçekleşmiş olacak. Evet, bir sayfayı bu şekilde yüklemiş olduk. Diğerinde de aynı şeyi yapmamız lazım. Bu sefer e, sayfa ikiye tıklıyorum. Dosya ekle diyorum. Aynı şekilde kamerayı seçiyorum. Resmi çekiyorum ve kaydet diyorum. Umarım işinize yaramıştır.